Selam. Şu an metro istasyonundayız. Ben şu an e, hapishanedeyim. Anne bir nerede olduğunu bir çeksene.
Şu an alıyor mu?
Evet. Dur göster, uzaktan göster. Sepet var ya. Metrodayım, onun altına girdim. Anne beni görmüyorlar şu an. Sepetin altına girdim. Allah. Orada geziyoruz işte. Öyle. Hadi siz izleyin ne yaptığımı. Şu an annem beni nereye götürüyor ben de bilmiyorum. Anne şu an izleyiciler hiçbir şey görmüyor.
Vurma ayağınla.
Allah kahretsin.
Göstermeyeceğim seni ya, git.
Tamamdır. Bekle anne. Ben çıktım. Kötüsün be.
Ya git.
Bro.
Ne bileyim ya, senin şeyine nasıl dayanamıyorum ya.
Dayağımı ye daha.
Yaramazlık.
Ne yapıyoruz?
Beni çekmeyesin ha.
Seni çekersem umurumda değil. Ama hatta yüzünü gö- gördüler. Gördüler. Anne gördüler. Yapacak bir şey yok. Yüzünü gördünüz. Şu an soslardayız. Soslarda niyeyse sushi var ya. Sushi'nin yapımında kullanılan o yosun var. Hatta göstereyim size. Kalmış mı ki onlardan? Çok pahalı. Millet hemen alıyor. Sanırım kalmamış. Ha yok. Şu. Aha, evet bakın. Şunlar. Şunlar o sushi'nin yapımında kullanılan o deniz yosunları. Fiyatı ne kadar? altı yüz kırk iki, altı yüz otuz üç. Çok pahalı.
Şurada bir boşluk var. Sonra ne var? Cheddar peynirin var. Köri sos var. Şurada cheddar peynirin küçükleri var. Ha bakın. Şöyle küçük cheddar peynir. Sos, cheddar sos. Bunun bizim evdesi var. Bu cheddar sosun büyüğü de var. beş kiloluk, altı kiloluk. Heh, mesela cheese bilmem ne diyor. Hardal var büyük. Onlar da şöyle. Tutamadım.